Hocam Kur'an-ı Kerim'de bir saat kavramı var.
Evet.
Var mı bizim Türkiye'de, Arap aleminde saat kavramımız var mı bugün? Es-sa'a. Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği es-sa'a. Ne geldi hocam bunun yerine? El-kıyame geldi.
El kıyame, evet.
Kıyamet nedir hocam? Sen iyi biliyorsun. Kâme yekumu kıyameten.
Diriliş, kalkış yani.
Ba'stan sonraki kalkış, yani Kur'an'ın tabiriyle ikinci surdaki hadise.
Evet. Evet, ikincisi.
Onu aldı, ne yaptı? Es-sa'nın yerine ikame etti. E bundan bitti mi? Bir yanlışlık bir yerde başladı, bitmiyor.
Evet, evet.
Kıyametin alametlerini icat etti.
Kalın kalın kitaplar yazdılar ki.
Ya bugün böyle bir cilt var. Ebu Hanife'nin kitabında altı tane, hatta beş diyor da vesaire diyor.
Hı hı.
Bugün bir cilt. Ben diyorum ki acaba bu vahiy devam ediyordu, bizim haberimiz mi yok?
Oysa Kur'an'da yok diyor kesinlikle.
E, hocam
Sen kim, onu bilmek kim diyor Allah.
e, şimdi onu bilemez. Kur'an-ı Kerim'de eşrat-ı sa'a var. Saatin şaratı.
Evet.
Es-sa'a nedir? Bütün kainatın bozuluş, yok oluş anı. O birinci surdaki dehşetli an.
Evet.
İşte el-hakka dediği, el-gâriye dediği, et-tamme dediği o şiddeti veriyor bütün bu kelimeler.